Shutterstock Music.
Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi toz biber veya pul biberin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi bahçemizden yetişmiş olan biberleri, kırmızı biberleri toz biber ve pul biber yapmak için bunları güzelce bir yıkıyoruz. Ondan sonra yıkadıktan sonra bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Yani bunların çekirdeklerini isterseniz çıkartırsınız, isterseniz çıkartmayabilirsiniz ama çıkartırsanız rengi daha koyu olacak. Onun için bence çıkartmanızda yarar var renk açısından. Evet, gördüğünüz gibi bunları küçük küçük doğruyorum. Yani küçük parçalara ayırıyorum ki suyunu çabuk kurutsun. Yoksa yani mikserde veya rondoda işte ne bileyim yani parçalayıcı da kolay kolay şey yapmaz yani, parçalanmaz. Lastik gibi olur. Parçalanmadan iri parçalar halinde kalır. Tabii bunun tadı güzel yapıldığı zaman çok şahane oluyor. Yani dışarıdan aldığımız toz biberler veya pul biberler gibi ne olduğu belirsiz alfa toksinli falan da olmuyor. Çünkü kendi gözünüzle görerek yapıyorsunuz. Çürüklerin çarıklarını ayırıyoruz. Yani kullanılmayacak kısımları atıyoruz ama işte fabrikasyon şeylerde bu pek öyle olmuyor. Çok fazla da bekletildiği için ister istemez aflatoksin oluşuyor. Vallahi ben aldığım ne toz biberden ne pul biberden doğru dürüst yani eski çocukluğumda aldığım tatları alamıyordum. Ama kendim yapmaya başladım birkaç seneden beri. Çok da güzel oluyor. İstediğiniz zaman hemen kullanabiliyorsunuz. Tatlısını tatlı biberden ve acı biberden yapıyorum. Pul biberini yapıyorum. Mesela aynı zamanda toz biberini yapıyorum. Mis gibi kokuyor. Yani çocukluğumuzdaki tatları, lezzetleri kolaylıkla yine tekrar yakalamış oluyorum yani. Bu biberlerin suyunu uçururken çok fazla rengini mesela koyulaştıracak şekilde kavurmamanızı tavsiye ederim. Zaten çok fazla şey yaparsa yanık kokusu gelir ağzınıza. Yani biberlerden pek bir tat tuz alamazsınız. Ama dediğim gibi kontrollü bir şekilde bunu devamlı karıştırarak veyahut da arada sırada şöyle bakarak suyu uçana kadar devamlı bir tahta kaşıkla karıştırırsanız çok güzel, lezzetli bir şey olacak. Şu anda yaptığım benim acı biber. Tabii acı biber <laughs> yaparken arkadaşlar elinize eldiven giyin. Yani lastik eldivenlerden. Çünkü her sürdüğünüz yerde vücudunuzda her tarafını yakacaktır. Onun için tedbir alın yani. Yoksa zor durumda kalırsınız. Ben alışık olduğum için benim için fark etmiyor. Yani öyle yıkamayla falan da kolay kolay çıkmıyor bu acılık. Yani en az 3-4 gün devam ediyor. Yüzünüze gözünüze aman sürmeyin. İşte dediğim gibi yani eldivenle yaparsanız daha güzel olur yani. İlk etapta şey yapıyor. Bir de bunları kuruduktan sonra çekerken yani acı biberi biraz hani toz biber haline getirirken onu da kullandığınız mikseri veya kahve değirmenini birden açmayın. Yani biraz tozu şey yapsın, yoksa yüzünüz gözünüz yanar, hapşırırsınız. Yani onlara dikkat etmeniz lazım.
Ondan sonra yani hatırlatmadı falan da demeyin yani <laughs> siz. Yani kendinize pul biber yahut da toz biber yapayım derken helak etmeyin yani. Evet sevgili arkadaşlar, son biberlerimizi de bitirdik. Hepsini doğradıktan sonra şimdi suyunu uçurma aşamasına geleceğiz. Gördüğünüz gibi biraz meşakkatli ama yemesi de güzel yani. Bunun ağız tadıyla yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Son biberlerimizi de şey yaptık. Bundan sonra fırında bunların sularını uçurmak kalacak ve onları da size şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimizi çatıdaki fırınımıza getirdik ve orada <clears throat> 125 derecede 125 derece ayarladık. Yavaş yavaş fırına attık ve fırında buharlaştırarak suyunu buharlaştırıyoruz ve bunları arada sırada karıştırıp suyunu çekmesini ve kurumasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi biraz fırına attıktan sonra biraz sulanıyorlar fakat daha sonra suyunu çekiyorlar. Şimdilik belirli süre zaman zaman durduktan sonra zaman zaman arada sırada bunları karıştıracağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyler kurudu. Biberlerimiz kurudu. Ve isot rengini aldı. Şimdi bunları çıkaracağız ve çekeceğiz yani. Biraz daha dursun daha iyi olacak yani. Biraz daha şey yapsınlar. Çok hafif şeyler havayla temas edince sertleşiyorlar. Yani tam çekilecek gibi oluyorlar da biraz daha durması lazım. Evet, çok az daha dursunlar. Ondan sonra çıkarıp alalım. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberimizi suyunu uçurduk ve şimdi çıtır çıtır oldu. Bunu kahve değirmenimizde hazırladık. Kahve değirmenimizde çekeceğiz. Bunu toz biber haline getireceğiz. Yalnız bunun tozu ve kokusu hem yüzümüzü gözümüzü yakar hem hapşırtır. Bunu çektikten sonra hemen açmamak lazım veyahut da dikkatli olmak lazım. Ellerimiz tabii acılanıyor. Bir eldiven giyerek yapmanız lazım. Onun için şimdi bu kapağını mesela şey yaptıktan sonra belirli bir müddet, yani birkaç saniye açmamanız lazım ki içindeki tozlar burnunuza şey yapmasın, rahatsız etmesin sizi yani. Evet, gördüğünüz gibi çekiyoruz. Evet, şu anda <coughs> evet. <coughs> Gördüğünüz gibi adamı öksürtüyor, <laughs> hapşırtıyor. Ona göre şey yapmanız lazım.
Evet, toz haline gelmiş olan biberimizi döküyoruz bir kaba. Tekrar yenisini koyuyoruz. Bu kahve değirmeni olduğu için çok çabuk birkaç saniye içinde hemen hallediyor yani şeyi, toz haline getiriyor. Çok fazla da çekmeye gerek yok. Evet. Şimdi aç da diyoruz yani açmamak lazım. Ama açıyoruz, ondan sonra da hapşırtıyor, öksürtüyor. Hatta gözlerimizi yakıyor, genezimizi yakıyor falan. Onun için bunlara maruz kalmamak için biraz beklemeniz lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberimizi toz haline getirdik. <coughs> Ve gördüğünüz gibi durmadan hapşırıyoruz, öksürüyoruz. Bunun için dediğim gibi işte tedbirlerinizi almanız lazım. Yoksa burnunuz akar, gözleriniz yaşarır. Onun için şey, ama bunun yerken tadına varmak daha başka, bunlara değiyor yani. Evet, bugünlük de bu kadar. Burada son verirken hepinize sonsuz sevgiler, saygılar. İyi günler.